Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Değerli dostlar, yeni bir otobüs oyunu çıktı. Baştan söyleyeyim, şu anda bilgisayar için çıktı ama yakın zamanda telefon için de çıkacak. Şimdi diyeceksiniz ki yeni oyun çıktı da kardeşim neden bilgisayarın ana menüsündesin? Ee, yani neden oyunda, oyunda değilsin diyebilirsiniz. Ee, oyunu almadım. Yani oyunu ben almadım. Sadece haber vereyim diye şey yaptım. Oyunu şimdi göstereceğim sizlere. Şimdi oyun bu. Yeni çıkan oyun bu. Ama yüz otuz dokuz T L arkadaşlar. yüz otuz dokuz T L. Ee, yani oyun güzel görünüyor fakat bu kadar para verilir mi? Sizin bileceğiniz iş, ona ben karışamam ama hani ben e, alamadım. Ben de çünkü o kadar para yok maalesef. E, sadece buradan bakabileceğim. Yapacak başka bir şey de yok. Can sağlığı olsun diyelim. Ee, yani haberini vereyim dedim sizlere. Şöyle videosunu da izleyelim. Süspansiyonları falan görüyorsunuz. Gayet de başarılı yapılmış. Bak görüyorsunuz ama çok da güzel görünüyor. Harbiden çok da güzel görünüyor yani. Bak o süspansiyonu gördünüz mü? Bak. Bak şimdi otobüsün süspansiyonuna bakın. Bozuk yollarda falan görüyorsunuz. Yani bu şekilde bir oyun işte. Tabii e, alınır mı alınmaz mı bu size kalmış bir şey değerli dostlar. Sistem gereksinimlerine de bir göz atalım o zaman sizlerle. Ee, görmüş olduğunuz gibi altmış dört bit e, işlemci gerekiyor. Bu da minimum, yani en düşük. otuz iki bitse olmaz. En az altmış dört bit olması gerekiyor. Bu minimum en az olan seviyedir. Bu da işte önerilen, hani daha rahat oynayabileceğiniz seviyedir. Ee, işletim sistemi olarak Windows yedi, sekiz, on, altmış dört bit hepsi oluyor. Yani işte yedisi, sekizi falan altmış dört bit falan olduğu sürece bir sıkıntı yaşamazsınız. Ee, i üç görmüş olduğunuz gibi diğer değer aralıklarda burada yazıyor işlemcinin. Bellek altı gigabayt RAM istiyor. Ekran kartı e, GeForce G T X yedi yüz elli bir gigabayt RAM. E, Bunlar en düşükte oynayabileceğiniz şeyler. Sürüm on bir. Bu şekilde bir oyun arkadaşlar.